Selamlar, ben Semih. Bugün dünya sıralamasında kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar. En son videoda dünyada 46. bıraktık ama şu anda aynı kupada olmamıza rağmen dünyada tam 100. sıradayız. Çünkü kupa enflasyonu denen bir şey var. Diğer oyuncular da kasıyor. O yüzden bazı günler ilerlemek, bazı günlerde yerimizi korumak bence önemli. Bakalım bugünkü videoda ne olaylar <laughs> olacak. Hadi başlayalım. Yavru ejder açılışla başlayalım. Arkadaşlar karşımızdaki oyuncu bir Fransız oyuncu ve dünyanın en iyi muhafız domuzcuk oyuncusu. Tekrarlıyorum, domuzcuk oyuncusu ama artık domuz oynuyor direkt. <laughs> Muhafızlar birinci oynuyor yani. O yüzden birazcık tedirginim ama defansımızı yarmazsa kazanacağız. Aslında ben kulübeyi dikmek istiyorum ama adam da binici olduğu için kulübeyi elimizden çıkartmamalıyız. Yani kulübe olmadığında direkt biniciyi basacak, vuracak. Şövalyeyi biraz önden atacağım, altın şövalye kuleye sekmesin diye. Şaka maka altın şövalye metaya girdi ya. Deseler hiç inanmazdım yani buna. Kulübe ve şeyden dolayı, cadıdan dolayı artık altın şövalye meta. Yavru ejder. Normalde yavru ejder ortadan basılmaz. Çünkü rakipte kasırga varsa ana kule aktivasyonu yapar. Ama ben kasırga olmadığını biliyorum karşıda. Altın şövalyeyi bir şey atmak istemiyorum. Oh be. Hemen buzcu. <laughs> Var ya orada özelliği bassaydı izin verecektim kuleye vurmasına. Çünkü 3 iksir daha kullanamazdım yani bir tane altın şövalye için. Barbar bayla atalım çünkü <laughs> kulübeyi kullanmamakta direniyorum. Biliyorum yani birinci her türlü vuracak kulemize. Şöyle kulübe sonunda. Yetiş yavru ejder. İskelet basalım, mızraklar sonra atak yapsınlar. Güzel savunma, hala hasar almadık ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, olması gereken bu. Şimdi ben dedim ya adamın defansımızı yarması lazım diye. Adam nasıl yarsın ki defansımızı? Buz büyücü yavru ejder var, adamın büyüleri buzcuyu öldürmüyor mesela. Oklar artı varili var. İşte burada ne devreye giriyor biliyor musunuz? Adam şey yapmaya çalışacak. Bir şekilde iksirimizi bitirtecek ya da bir eksiğimizi görecek, öyle vuracak. Artık bu da onun ustalığına kalmış. Bu yüzden zaten diğer oyunculardan daha başarılı. Muhtemelen bu varili görmezden gelecek çünkü hani şu an arkadan muhafız basmak istiyor. Gidip de varil için <laughs> 4-5 iksir harcamaz yani. 2x başladı ve tek vurulan hasar maç boyunca bir tane barbar vuruşu. 4 tane muhafızı sola attı. Bence o yüzden zehir basabiliriz. Mezarlık basmadan sadece zehir atarak da kazanabiliriz çünkü. Sol tarafa evrimli iskeletler basalım. Kulübeyi korumaya çalışalım şövalyeyle. Yavru ejderi uçan makineye basalım. Uçan makine ölmedi. Evet, yakaladı. Şu uçan makineden kurtulmak lazım artık. Evet, korktuğumuz başımıza geldi. Adam orada şey yaptı, ince bir hareket yaptı. Oklar bastı yavru ejderimize, o yüzden uçan makine hayatta kaldı. Hani bir tane söz var ya, rakibin büyük büyüsü yoksa her zaman çare vardır diye. Ben ona şu anda inanıyorum yani. Sağ tarafa ağırlık verelim, o yüzden sağ tarafa buzucu atıyorum. Orada canımız çok az. Güzel bir zehir. Bloke edelim şövalyeyle. Güzel, özelliği boşa gitti.
Şu cellattan artık kurtulmamız lazım. Kulübeyi basalım. Bak kulübeye de alan vuruyor. Vurma. Hadi be. Maçın başında da cellat sayesinde bu kadar vurmuştu. Hani çok dokunulmazlığı var cellatın orada. Köprüden saldırıyormuş gibi yapıp yavru ejder basalım köprüde kesebilir diye. Derken iksir bayağı az. O yüzden mezarlık bastık. Ha gayret artık vurmamız lazım yani, birazcık risk alalım. Mezarlıkla çok vurmadık ama hiç yoktan iyidir yani. Fark çok açılmış. Şöyle bir şövalye. Vale zıpla. Bak bak kulübenin üzerine nasıl oynuyor. İki tane kulübe antisi var. Cellat ve altın şövalye. Zaman kalmadı, artık saldırmamız lazım. Önce şövalyeyi cellatın yanına koyalım. Sonra saldırmaya başlayalım. Vakit yok. Bir dakikadan az kaldı. Mezarlık artı varil yapalım. Peşin bir zehir. Şu uçan makine çok rahatsız ediyor. Buz büyücü vurur mu buradan? Defansa evrim isketlerimiz var. Ona güveniyorum ben. Hemen saldıralım soldan. Son 30 saniye. Fark bayağı açık. Peşin zehir basalım. Zaten 3x'teyiz. Hadi vurun artık, vurun. Oha, mezarlık vuruyor. Arkadaşlar. Galiba çevirdik. Kuleye zıplama. Hayır. Oy. Yetiş. Oy, son anda. Mezarlık vur artık. Tamam. İşte bu. Oy, tam da oklar geliyordu. Arkadaşlar kaç farklı yenmişiz, dur merak ettim. Nasıl maçtı bu? Harbi bu kupada maçlar böyle geçiyor. 99 can ne demek ya? Al işte. Bosk mezarlık oyuncusu destesine cadı almış. Mezarlık artı cadı bize inanılmaz anti. Çünkü bizde bir tane bile cadı evrimi antisi yok. Ne bileyim atıcı olur, yıldırım olur. <laughs> Hiçbiri yok yani bizde. Baksanıza normal cadıyı bir tane varille bile savunabiliyorsunuz. Zaten benim korktuğum evrimin cadı derken bence bu zehir çok gereksizdi. Saldırmamız lazım zehir yokken mezarlıkta. Çünkü gambit yapmak zorundayız. Normal oynarsak bu maçı kaybederiz. Hadi. Mezarlık vur. 1, 2, 3. 3 iyi ya. 1 mesela, 1 de fena değil. 2 vuruş güzel. 3 vuruş mükemmel falan. <laughs> Derece veriyorum. Ama iyi iyi. Hiç çoktan iyidir. Mezarlık vs mezarlık hiç sevmiyorum. Genelde ama öyledir. Kendi destenizle kapışmayı <laughs> sevmezsiniz. Bir de adam daha anti olunca hiç sevmiyorum. Keşke kasırgamız olsaydı ya. Kasırgamız düşük seviye olduğu için ana aktivasyonu yapıyorduk biz mezarlık oyuncularına karşı. Her zaman kazanıyorduk. Yani neredeyse her zaman diyeyim daha doğrusu.
Bence mezarlık vs mezarlığı yenmenin sırrı rakibin mezarlığını birliklerinizle savunmak. Büyüle değil. Hani kartlarınız birikiyor mezarlığı savunurken. Bak geldi baş belası. Umarım mezarlık atıp da can kasmaya çalışmaz. Önden buz büyücü atalım zehir atamasın diye. Cadıyı korumasız mı bıraktı? Oo, hemen saldıralım. Aynı anda 6 iksir kullandı. Yavru ejderimiz kulesine vuracak. Şu cadıdan kurtulmamız lazım acilen. Cadı öl lütfen. Sonunda var ya, oy ne güzel vurmuşuz. 3600'e kadar düşürmüşüz. Aslında önce mezarlık sonra yavru ejder yapsaydık, adam zehir attığında yavru ejder tanklansaydı daha doğrusu daha iyi olurdu ama o anda işte zehir atmayabilirdi işte. Karışık işler. Ama iyi durumdayız şu anda. Bunu korumamız lazım acilen. Bence terste evrilmiş şövalye varken mezarlık basılır. Yavru ejder. Oo, adam zehir fırsatı verdi bize şu anda. Köprü geçmesine izin verir mi? Verdi. Zehri de basacağım ben. Mızraklar iyi savunuyor çünkü. Vur mezarlık vur. Maçta inanılmaz dominant oynuyoruz şu anda. Aha, yavru ejder de tükürdü. Tamam. Var ya, bu dominantlığın acısını çıkartacak gibi geliyor bana. 2153'e kadar düşürdük. Şimdi köprü savaşı olacak. Yani aslında kart toplamasına izin vermememiz lazım. Önden yani bir savunma yapmamız lazım. Bütün kartlar varile bakarken evrim iskeletler çalışsın. Şöyle önde buzcu. Eyvah eyvah. İşte bundan korkuyordum. Cadı öl. Oh be. Kartlarımızla savunmaya çalışıyorum mezarlığı. Tamam, çok güzel. Kartlarımızla savunduğumuz için mezarlığı yavru ejderimiz birikti. O yüzden mezarlık basabiliriz. Farkı iyice açmak lazım çünkü adam yakaladı mı fena yakalayacak, benden söylemesi. Hadi mezarlık vur artık ya. Sonunda bir tane vurdu, ayıp olmasın diye. Mezarlık atacak mı normal cadısı varken? Hakikaten bastı. Tankı yok ki. Vurma. Var ya, o kasırga sayesinde bayağı vurdu. Evrim cadı atacak, o yüzden tersi yavru ejder bırakıyorum. O evrim cadı oradayken biz oraya geçemeyiz. Öldüremiyoruz zaten. O yüzden diyorum rakip anti diye. Kesin mezarlık atar bu. Zehir basmamız lazım buraya. Çok kalabalık. Buz büyücüsü.
Cadı vurma vurma, yeter artık. Ölmüyor ölmüyor. Hemen tersten saldıralım. Köprüde keseceği için yavru ejder bırakıyorum. Yok yani sağ tarafa izin vermeyecek, o yüzden soldan saldıralım. Bak attığım mezarlık. Hiçbir tank yok. Hani sadece kartlarımı biriktiriyorum yani. Yalnız bizim mezarlık bayağı vurmuş. Hadi. Öndeyiz şu anda. Var ya. Hadi. İşte bu. Yani <laughs> çok garip. Bu kadar hatalı oynamasaydı gerçekten bu maçı asla yenemezdik. Bir de adam iyi mezarlıkçı. Zaten bu seviyede oynuyorsa, bu kupada oynuyorsa <laughs> iyi de demek oluyor. Evet, karşımızda dünyanın en iyi X-Ray oyuncusu var. Hani eğer bir arkadaşınızla veya birisiyle tartışmaya girerseniz dünyanın en iyi X-Ray oyuncusu Bedfast değil şu derse onun suratına şey deme hakkınız var, özgürlüğünüz var daha doğrusu. Sen oyunu bilmiyorsun diyebilirsiniz. <laughs> Çünkü Bedfast'tan daha iyi bir X-Ray'cı yok. Bu maç boyunca full böyle kulübemizi en önden atmaya çalışacağız. Çünkü kuleyle beraber alev topu fırsatı vermememiz lazım. Zaten böyle detaylar bu maçları kazandırıyor. Şimdi yavru ejderimizi kullanacağız. Şövalyeyi asla kullanmayacağız. Çünkü şövalyeyi X-ray için evet burada saklıyoruz. Buzcu attım ama fırsatı görüp alev topu atacak. O yüzden barbar vali atacağım. Süper. Adam bir de daha da normalden de muhtaç hani o tarz alev toplarına. Çünkü X-Ray'ini kulemize vurdurtmak zor. Çünkü biz de sürekli şövalye döndürmeye çalışacağız. Hatta bizde evrimi şövalye olacak. Her X-Ray'i attığında mesela zehir yedirtmeye çalışacağız kulesiyle beraber falan. Çok zor maç. İkimiz için de zor bu arada. Tek benim için değil. Karşı taraf için de zor. Evet tabii yakalarsa bitecek maç. Haydi bakalım. Bir de bu kulübe sayesinde adam önden Tesla falan da atamıyor hani. <laughs> Sadece defansa katkısı olmuyor. Atağa da katkısı oluyor. Güzel. İki tane mızraklı çıktı. 3 çıktı güzel. Buzcu yapalım. Beklemiyordur bunu. Zehirle vurmaya çalışalım bir yandan da. Hayır. Kaybettik. Soldaki evrimli okçunun önüne elektroru atacak. Klasik taktikler bunlar. Evet yakalandık. Aha. Var ya bilerek bu taktiği yaptı. Normal şartlar altında hiçbir X-Ray'nin, hiçbir okçunun kulemize vurmaması lazımdı. Ama şu an maçı kaybettik. Evet, iksirimiz daha az, iksiri atacak şimdi. Aslında niye yakalandık arkadaşlar biliyor musunuz? Orada özel bir taktik yaptı. X'yi atıp evrimi okçular attı. Ve bunu savunamıyorsunuz 1x'teyken. Yani çok düşük bir ihtimalle hayatta kalabiliyorsunuz ona karşı. Zehirle vurmaya çalışıyorum.
<laughs> Bak yine kuleye vurdu. Daha önce bu tarz durumlardan maçı çıkarttığım olmuştu yani. Çevirdiğim olmuştu X-Ray'ine karşı. Evrimi şövalye. Kalkanı sağ olsun. Bence kulübe atıp zehir basmaya çalışalım. Hani zehir şu anda garanti hasar. Farkı böyle yavaş yavaş kapatırsak iyi olabilir. Sağlam X-Ray'cıların yaptığı bir taktik var. Hani böyle 3x'teyken biliyor ki X-Ray'i kuleye vuramaz. 3x'teyken bir sürü kart var her yerde. O yüzden alev döndürüyor sadece. X-Ray ile saldırmıyor bile yani. O kadar. Tenezzül bile etmiyor. X-Ray sağdan gelecek. Zehir basalım. Alev topu atabilir diye şövalyeyi erken bırakalım. Güzel. Çok detay bir bilgi vereceğim. Bazı arkadaşlar çok zevk alıyormuş bu detay bilgilerden. O yüzden. Adam şu anda hasar paylaştırmaya çalışıyor. Hep aynı yönden X-Ray'i basarsa ne olur? Sürekli aynı yönden zehir yer. Öbür tarafa basınca öbür kuleyi de paylaştırmış oluyor yediği hasarı. Şövalyeyi acilen döndürelim. Bak evrimli okçular bütün maçın gidişatını değiştiriyor. Evrim iskelet. Vurma kuleye. Haydi bakalım. Şu anda can farkı böyle 1100 falan. Çevirebilir miyiz? Belki 3x'teyken olabilir ya. Hayır. Yok artık. Yok yok artık hani. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar ne yaptığını? Bir XL'ci bana hiç bunu yapmamıştı. <laughs> Şu anda kendimi aşağılamış hissettim. Saldır saldır ama vuramayız. Ana kulesi açık. Evet. Maç başta gitmişti zaten ya. Maçta o X'yi vurmasaydı gerçekten. Hani şu anda belki de önde bile olabilirdik yani. Mızraklar güzel vurdu. 3x geldi. Belki yakalarız, deneyeceğim. <laughs> Yok artık adam ana kuleyi açtı ya. <laughs> Tesla'ya varil. Varil varken mezarlık bazen vuruyor. Okçular power shot yapmasın diye dibine kart atmak lazım. Yavru ejder bırakalım. Evet. O başta yaptığı evrimli okçu taktiği. Dedim ya daha önce de. Onun sayesinde burada yani. Ana kule açma işin süsüydü bence. <laughs> Zaten kazanmıştı maçı. 30 saniye kaldı. Elimizden geleni yapalım. Hadi bakalım mezarlık vuracak mı? Bir tane bile vursa <laughs> mutlu olacağım yani. Garanti olsun diye evrimi Tesla atıyor bir de. Arkadaşlar bu maçı kaybettik. Bak bak evrimli okçular çok aşırı çalışıyor ya o X yayındayken. Adam dünya birincisi bitirmişti bu arada X yayınla. Evet ben pes ediyorum, yoruldum. <laughs> Son maç arkadaşlar, son maçı da yenelim artık. Evet, çoğu oyuncuya göre dünyanın en iyi kıvılcımcısı Agoni. Şimdi diyeceksiniz Semih sen de her şeyi bir şey diyorsun. Bilmem neyin en iyisi en iyisi. Arkadaşlar şu anda <laughs> dünyada ilk 50 civarındayız yani. Tabii ki de her desteğin en iyileri gelecek burada. En zirvedeyiz çünkü şu anda. Bir de sezon sonu.
Agoni normal kıvılcımcılar gibi değildir. O biraz daha böyle kasırgayla oynar. Daha farklı oynar yani. Nasıl yenebiliriz biz bunu? Ya böyle savunma yapıp tatlı bir savunma sonrasında atak yapabiliriz. Ya da full savunma sonra zehir. Şöyle buz büyücüsü, kalabalığa zehir, ayrıştırıcı defans yapacağız mesela. Büyücü şövalyeye vururken iskeletler. Yaptık. Bravo. Savunma süper. Dev vurma. Ya nasıl vurdu o? Mezarlık batırılır. Yaş cadısı olmayan ve düşesin bıçakları bitmiş birisine <laughs> seve seve atarım mezarlığı, fark etmez. Vur mezarlık vur. Rakipten fazla vur. Oo. Çok iyi vurdu. Mesela önümüzdeki ayda büyücünün kalkanına güçlendirme gelecek. Daha fazla hasar vuracakmış. Ne fark eder mesela? Çoğu pozisyonda bence çok fark etmeyecek. Bence kıvılcımcıya karşı önde olmak <laughs> hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü bir kere yakaladı mı komple götürüyor kuleyi. O yüzden önemli değil. Şimdi yavru ejderi buradan atmak inanılmaz önemli detay. Eğer buradan değil birazcık da sağdan atsaydık kasırgayla öbür tarafa çekecekti yavru ejderi. Ve savunmamız yırtılacaktı yani direkt. Kulübeyi iyice sağa doğru attım öbür kule görsün diye. Şövalye vursun. Evrim iskeletler çalışsın. Vurma kuleye. Hadi be. Kulenin yarısını aldı. Ama iksiri şu anda çok az. O yüzden mezarlığı yapıştıralım. İki büyüsü de elinden çıktı. Çarpması da okları da. Hadi mezarlık, bıçağı da yok. Alman lazım. İşte bu. Son bir çırpınma hamlesi yapıyor şu anda. Varil basacağım ama büyücüyü korumak için mini pekka atacak. O yüzden iskeletler de bıraktım. İşte bu, bıraktı. Evet arkadaşlar, bakalım bugün dünyada kaçıncıya çıkmışız. Bu videonun kanala yetişmesi için şu anda bu videoyu burada kesmem lazım. Evet. Votop maçı efsaneydi. Bosk maçı antiydi. XIG çok iyi oynadı. Agoni temiz yendik. Ve bakalım kaçıncı olmuşuz. 100. başlamıştık. Bir saniye ya. Oo, Bedfast birinciymiş dünyada. Biz meğersem dünya birincisiyle kapışmışız videoda. Evet arkadaşlar. Bakalım kaçıncıyız. Evet. Dünyada 63. olmuşuz. O zaman her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.